Adı KONÇİHANIM. 2022 yılının 131. tayı. Doğum tarihi 15 Mayıs 2022. Babası Özhaber, annesi Gülzade. Bu tayımızın cidago yüksekliği 144 cm, göğüs çevresi 152 cm, incik çevresi ise 17 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında al dişi tay olup Memduha, Bestekar, Hızlı Asiye, Özşimşek, Kral Ömer, Mehtar, Dirlik, Özgalip, Mezit Haber ve Havzalı isimli taylarla babadan, Şen Kardeş, Çelikcan ve Konçi Bey isimli taylarla anadan kardeştir.